Cumhur Kırşehir'de neden ittifak olamadı? Türkiye demokrasi tarihinde yaşanmamış veya yaşanma ihtimali tahmin edilemeyen partilerin ittifak çalışmaları son 3-4 yılda umulmadık noktalara geldi. Eskide ittifaklar yoktu ama farklı siyasi görüşteki partiler koalisyon kurup devleti idareye talip oluyorlardı. Geriye dönüp baktığımızda dünya görüşleri farklı partilerin koalisyonları çok yaygın bir teamül değildi. Ancak son yıllarda AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi liderlerinin geçmişte birbirleri aleyhine söyledikleri tüm olumsuz konuşmalara rağmen devletin ve milletin bekası uğruna bir araya gelip Cumhur İttifakı'nı kurmaları gerçekten takdire şayan bir harekettir. Cumhur İttifakı'nın kurulmasında ve devamında doğruyu söylemek gerekirse büyük fedakarlık Sayın Bahçeli'nindir. Sayın Bahçeli her defasında hiçbir karşılık beklemeden Sayın Tayyip Erdoğan'ı ve AK Parti iktidarını şartsız desteklediklerini beyan etmiştir. Ki lider pek çok konuda görüş alışverişinde bulunmuşlar ve bir araya gelmişlerdir. Peki Ankara'da bunlar olurken Cumhur İttifakı'nın Ankara'daki iz düşümü Kırşehir'e yansıdı mı? Bu soruya koskoca maalesef diyebiliyoruz ne yazık ki, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi il başkanları bayramda seyranda bir araya gelmenin dışında maalesef bir araya gelip Cumhur İttifakı'nın Kırşehir ayağı nasıl işleyecek, nasıl hareket edeceğiz, taraftarlarımızı nasıl yakınlaştıracağız, seçimleri nasıl kazanacağız demediler, diyemediler. Bu durumda kabahatli kim derseniz bana göre büyük çoğunluk AK Parti cenahında. Çünkü Büyük Parti AK Parti, iktidar olan AK Parti, imkanları olan AK Parti, milletvekili, belediye başkanları olan AK Parti, il müdürleri ve alt kademeleri atayan AK Parti, bazı kurumların imkanlarını yönlendiren AK Parti. Şimdi diyeceksiniz ki Milliyetçi Hareket Partisi bunun neresinde? Bence hiçbir yerinde. Biz Cumhur İttifakıyız diyeceksiniz ama nimetlerin hiçbirinden faydalandırılamayacaksınız. Kendiniz tüm imkanları kullanırken MHP'nin damağına bir parmak sürmeyeceksiniz. Böyle ittifak olmaz. Olmadı da zaten. Seçimde bazı MHP'liler maalesef AK Parti kazanacağına CHP kazansın dediler. Durumun bu noktaya geleceğini AK Partili yöneticiler görmeliydiler. Lakin görmek istemediler.
Bu kafayla gidilirse, 2023 seçimlerinde Cumhur İttifakı Kırşehir'de büyük bir hezimet yaşayacak gibi. Beyler, bayanlar eteğinizdeki taşı dökün. Sayın Erdoğan ile Sayın Bahçeli her konuda anlaşıp, birbirlerini evlerinde ziyaret edip, istişare ediyorlarsa size ne oluyor beyler bayanlar? Hiçbir şeyi göremiyorsanız CHP ve İYİ Parti'nin uyumlu çalışmalarını da mı göremiyorsunuz? AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi seçmenlerinin sizlerden beklediği sıkça bir araya gelip istişarelerde bulunmanız, seçmenlerinizi yakınlaştırmanız ve önümüzdeki seçimlerde izleyeceğiniz yolları belirlemenizdir. Kaybedilen seçimden sonra diz dövmenin iki tarafa da fayda sağlamadığını geçen seçimlerde gördük. Biz aklımızın erdiğini söyledik. Sevabı da günahı da AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi yöneticilerinin üzerine. Görelim Mevla neyler neylerse güzel eyler.